Merhabalar, ben SAİT AKSOY. Havacılık Dünyası YouTube yayınıma hoş geldiniz. Bu yayında koronavirüsünün A380 işletmecileri üzerindeki etkisi ve işletmecilerin aldıkları tedbirleri konuşacağım. Ve acaba hava yollarında A380 devri sona mı eriyor? Gelin bu sorunun yanıtını beraber verelim. 2018 sonu A380 projesinde kritik bir dönemeç noktası. A380'in en büyük müşterisi Emirates siparişini iptal ediyor. Emirates'in 162 siparişi bulunuyordu ve bu rakamı 123'e indiriyor. Günümüzde filosunda 115 A380 ile dünyanın en büyük işletmecisi. Emirates'in bu kararını 2019 Şubat'ında Airbus'un A380 üretimini 2021 yılında durdurma kararı takip ediyor. Airbus'un üretimi durdurma kararında en büyük etmen siparişlerin beklenen rakama ulaşmamasıydı. Pandeminin başladığı Mart ayında A380 için aldığı sipariş bu rakamın dörtte biri kadardı. Koronavirüsünün A380 işletmecileri üzerindeki etkisini tartışmaya girmeden evvel kısaca A380'in öyküsünü anlatacağım. A380 hakkında internette ve diğer kaynaklarda bilgiler mevcut. Bu mevcut bilgileri burada tekrarlamayacağım. Sadece kısaca tasarım felsefesini tartışacağım ve projenin kilometre taşlarının altını çizeceğim. 1980 yıllarının sonunda Airbus-Boeing rekabeti farklı bir şekil aldı. 1988 yılında Airbus 747'ye rakip olacak daha yüksek yolcu kapasiteli bir hava aracını geliştirme projesi için düğmeye basıyor.
O günlerde 747 dünyanın en yüksek yolcu kapasiteli uçağıydı. Airbus'un tasarım felsefesi aktarma merkezleri arasında en yüksek yolcu taşıyacak bir hava aracı geliştirmekti. Burada bir parantez açmak isterim. Aktarma merkezleri dünyanın yolcu trafiğinin en yüksek olduğu hava alanlarınadır ve bu hava alanlarına örnek olarak Avrupa'da Paris, Londra, Frankfurt, Uzak Doğu'da Tokyo, Amerika Birleşmiş Devletleri'nde New York, Chicago ve Los Angeles gösterilebilir. Ülkemizde İstanbul Havaalanı'nı bir aktarma merkezi olarak düşünebiliriz. Dış hatlardan gelen yolcular, bölgesel uçak olarak adlandırdığımız daha düşük yolcu kapasiteli uçaklarla yurt içinde seyahatlerini tamamladırlar. Rakibi Boeing ise farklı bir felsefeyle yola çıkıyor. En yüksek yolcu kapasiteli uçak yerine daha fazla şehire hizmet götürecek bir projeye imza atıyor. Ve bu projenin ürünü 787. Airbus üretime 1990 yılında başlıyor ve A380 ilk uçuşunu 27 Nisan 2005'te gerçekleştiriyor. 2007 yılında da Singapur Hava Yolları'nda hizmete giriyor. Pandeminin başladığı Mart ayında 242 kopya, 14 tarifeli ve bir charter hava yolunda hizmet vermekteydi. Pandeminin hava yolları ekonomisindeki etkisi oldukça ağır. Hava trafiğinde %60, %70 bir azalma izleniyor. Ve A380 işletmecileri ekonomik hak bulmakta zorlanıyorlar. Bu bağlamda 14 işletmecinin aldıkları tedbirlere kısa bir göz atalım.
Da, ne? Da ist er unten. Oh, das ist zu früh. Das ist zu früh. Das ist zu früh.